Merhaba, ben Göksu. Bugün iPhone X'i iki model büyüğü olan iPhone 11 Pro Max ile karşılaştıracağız. Her zaman olduğu gibi kamera, web tarayıcısı, oyun ve sosyal medya uygulamalarında hız testi yapacağız. Şimdi testlere geçebiliriz. İlk olarak dıştan telefonların tasarımlarına baktığımızda iki telefonun da ön yüzeyinin aynı tasarıma sahip olduğunu görüyoruz. İki telefonun kasa yapılarına baktığımızda ise iPhone 11 Pro Max'in biraz daha iPhone X'ten kalın olduğunu görüyoruz. Telefonların arka yüzeyine baktığımızda ise iPhone X'te 12 megapiksellik iki tane kamera görürken iPhone 11 Pro Max'te 3 tane 12 megapiksellik kamera görüyoruz. Şimdi testlere geçebiliriz. Bildiğiniz gibi Face ID yani yüz tanıma sistemi ilk olarak iPhone X'te hayatımıza girmişti. Şimdi bu iki telefonun kilit açma hızlarını karşılaştırarak testlere başlayabiliriz. Öncelikle iki telefonu da kilitliyorum ve iki telefonu da yüzüme çevirip ekran kilit açma hızlarını test edeceğim. İki telefon da hızlı bir şekilde kilidi açtı. Bu testi bu şekilde tamamlayalım ve bir sonraki teste geçelim. Üçüncü olarak oyun testine geçelim. Oyun olarak PUBG Mobile'ı seçtim. İki telefonda da aynı anda oyunu açıp açılma hızlarını karşılaştıralım. Daha sonrasında oynanışlarındaki farklılıklara bakalım. Şimdi iki telefonda aynı anda basmaya çalışacağım. iPhone 11 Pro Max biraz daha hızlı açılıyor gibi. Evet. iPhone 11 Pro Max yüklenmeye başladı. iPhone X yeni giriş yaptı. iPhone 11 Pro Max de açıldı. iPhone X'i bekliyoruz. Burada giriş yapmamı istiyor. Burada da giriş yapmamı istiyor. Şimdi iki telefonda mevcut olan hesaplarımı girip oynanışlarında arasındaki farklılıklara bakalım. Şimdi şu şekilde iPhone 11 Pro Max'i test edelim. Bu adam nerede? Bu şekilde öleceğim herhalde. Herhangi bir donma, kasma yok. Sadece o benim beceriksizliğimi görüyorsunuz. Karşı taraftaki adamlar da beceriksiz. Bakalım ne olacak. Canım çok az ama vuramıyorlar. Aha, düşürdüm. Son şarjörü de yeniştirelim. İki adamı da bayılttım. Bu testi bu şekilde tamamlayalım. Gördüğünüz gibi ben beceriksizdim ama karşımdaki adamlar benden beceriksizdi. Şimdi iPhone X'in PUBG performansıyla devam edelim. iPhone 11 Pro Max de bu şekildeydi. Herhangi donma, kasma, hiçbir şekilde takılma görmedim. Şimdi iPhone X'in PUBG testine geçtim. İlk olarak şunu söyleyebilirim. iPhone 11 Pro Max'ten iPhone X'e geçince ekran biraz küçük geldi. Diğerinde daha net bir şekilde görünebiliyor. Tabii ki bu model farklılığıyla alakalı bir şey. Hızla ilgili bir farklılık yok. Hani burada yanlışlıkla adamları takip ediyordum ve herhalde çok yoğun olmayan bir yere atladım. Karşıma adam çıkıp çıkmayacağını bilmiyorum ama hani kapıların açılmasında ya da işte sağa sola döndüğümde herhangi bir takılma, donma yok. Biraz daha ateş edeceğim. Orada donma var mı ona bakacağım. Ama iPhone X'te de hala iyi bir şekilde PUBG oynanabildiğini söyleyebilirim. Herhangi bir problemin olmadığını. Sadece bildiğiniz gibi ekranı küçük telefonlarda oyun oynamak daha zor oluyor. Şimdi yanımda bir ayak izi var. Muhtemelen bot.
Onu şu anda gördüğünüz gibi herhangi bir donma yok. Onun bana ateş etmesine izin veriyorum. Herhangi bir donma kasma yok. Yanınıza adam geldiğinde de bu şekilde onu bayıltıp öldürelim ve bu testi bu şekilde tamamlayalım. Bir sonraki teste geçelim. Şimdiki testimizde web tarayıcılarını test edelim. İki telefonda da Safari'yi açtım ve MyNet web sitesine gireceğim. Aynı anda tıklamaya çalışacağım. 11 Pro'nun bir tık daha önce açıldığını gördük. Ve şimdi şunları kapatalım ve aynı haberleri takip edelim. Herhangi bir kasma donma iki telefonda da görmüyorum. Şimdi aşağıya doğru biraz kaydıralım. Aynı haberler üzerinden gidelim. Herhangi bir donma kasma iki telefonda da yok. 11 Pro Max'te haberler biraz daha büyük görünüyor. Tabii ki bu da ekran boyutunun daha büyük olmasından kaynaklandığını biliyoruz. Aynı habere tıklayalım ve giriş hızlarını test edelim. 11 Pro Max birkaç saniye daha hızlı giriyor diyebilirim. Şimdi bir kelimenin üzerine yakınlaşacağım ve bozulma olup olmadığını test edeceğim. Şuradan karşıdan kelimesinin üstüne ikisini de yakınlaştıralım. Burada tabii söylemem gereken 11 Pro Max'in ekranında ekran koruyucu var. Çünkü benim günlük kullandığım bir telefon olduğu için ondaki ekran koruyucusunu çıkartmadım. İki telefonda da herhangi bir bozulma görünmüyor. İkisi de bence çok iyi bir şekilde. Bu testi de bu şekilde tamamlayalım ve bir sonraki teste geçelim. Şimdiki testimizde sosyal medya uygulamalarından Instagram'ı test edelim. İki telefonda da her zaman olduğu gibi aynı hesap kurulu ve şimdi iki telefonda da Instagram'a giriş yapıyorum. Şimdi ana sayfada biraz kaydıralım. İki telefonda akıcı görünüyor. Instagram testinde de iki telefonda da herhangi bir sorun yok. Zaten modelleri de birbirine çok yakın. Ama ben 14 Pro'da da bu testleri yaptım. En son çıkan iPhone modelinden de çok bir eksiği olmadığını iki telefonun da söyleyebilirim. Bu şekilde. Şimdi biraz da hikayelere bakalım. Hızlı bir şekilde kaydıracağım. Aynı postların görüntü kalitesine bakabilirsiniz. Tekrardan söylüyorum. iPhone 11 Pro Max'in üzerinde bir de ekran koruyucu var burada. Onu da dikkate almanızı tavsiye ederim. Bu şekilde herhangi bir sıkıntı görünmüyor iki telefonda da. İki telefonda bence günümüzde kullanılabilir. Bu testi de bu şekilde tamamlayalım ve bir sonraki teste geçelim. Sosyal medya uygulamalarından son olarak YouTube'u test edelim. Videoların yüklenme hızını, görüntü kalitesini ve ses kalitesini test edelim. Burada benim daha önceden çektiğim iPhone 4S kutu açılışı 2023 yılı videosunu kullanacağım. İki telefonda da aynı anda tıklayıp açılma hızını test edelim. Daha sonrasında görüntü kalitesi ve ses kalitesini kontrol edelim.
Merhaba, ben Göksu.
İki telefon da aynı anda hızlı bir şekilde açıldı.
İnternette gezerken kapalı bir 4S yakaladım.
Şimdi teke düşürüyorum.
2011 yılında çıkan bir telefonun hala kapalı kutusunda satılıyor olması beni biraz şaşırttı.
iPhone 11 Pro Max'ten devam edelim şimdi.
Daha sonrasında merak edip sipariş verdim. Siparişi verdiğimde beklentim çok düşüktü. Çünkü telefonun ikinci el olabileceği ya da düşünüyorum.
Biraz kaydıralım.
Umarım bu iPhone 4S'te öyle bir şey olmamıştır.
Son sese gelelim.
Hadi şimdi kutu açılışlarına geçelim. Öncelikle 4S'in kutu açılışıyla başlayalım.
Şöyle büyütelim.
Şimdilik 14 Pro'yu buraya bırakalım. Jelatinle kağıdı
iPhone 11 Pro Max'te ses kalitesi ve görüntü kalitesi bu şekilde. Şimdi iPhone X'i açalım ve ikisi arasındaki farka bakalım. Çok fazla büyüdü. Bunu da 1.4x büyüttüm ve sesi sona getiriyorum.
Beklentim çok düşüktü. Çünkü telefonun ikinci el olabileceği ya da yenilenmiş bir cihaz olabileceğini düşündüm.
İleri alalım.
Fakat kapıyı açalım.
Yüklenmemiş yerler. Hızlı bir şekilde geçiş yaptık. Herhangi bir sorun olmadı.
Alttaki ve üstteki sticker'ı kaldıralım. iPhone 4S'i hala bekliyoruz. iPhone 4S.
Şöyle orijinal halinden biraz büyütelim yine.
Bunları biraz daha uzaklaştıralım.
Ayrıca ön yüzeyde ekran dışında bir
İki telefonda da görüntüde ya da ileri sarmada herhangi bir problem yok. Sadece iPhone 11 Pro Max'in ses kalitesinin iPhone X'ten daha iyi olduğunu söyleyebilirim bu testte. Şimdi bir diğer testimize geçebiliriz. Son olarak kamera testine geçelim. Yine buraya gelmeden önce birkaç fotoğraf çektim ve bu fotoğrafları birlikte değerlendirelim. Burada yazılara odaklanacağım bir fotoğraf çektim. İki telefonda da yazılara yaklaşalım. iPhone 11 Pro Max'in bir tık iPhone X'ten daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Burada trafik ışığına baktığımızda daha net bir şekilde görünüyor iPhone 11 Pro Max'te. Şimdi ikinci fotoğrafa geçelim. İkinci fotoğrafta tablo satan bir store'un dıştan fotoğrafını çektim. Böylelikle tablolara yaklaşarak kaliteyi test edebiliriz. İlk önce şu soldaki tabloya yaklaşalım. Buraya yaklaştığımızda iPhone 11 Pro Max'in kamerasının bariz olarak iPhone X'ten daha iyi olduğu görünüyor. Yandakine geçelim. Yanda da hatta iPhone X'te parlamalar olduğu için fotoğrafın bütünü görünmezken iPhone 11 Pro Max'te çok net bir şekilde görünüyor tablo. Ve en sağdaki tabloda da aynı şekilde görünebiliyor. Şimdi son fotoğrafımıza geçelim. Son fotoğrafta bir binanın kapı numarasını çektim. Burada da yaklaştığımızda numaraya iPhone 11 Pro Max'in biraz daha iPhone X'ten iyi olduğunu söyleyebilirim. Bu testi de bu şekilde tamamlayalım. Testleri bu şekilde tamamladık. 2017 yılında çıkan iPhone X ile 2019 yılında çıkan iPhone 11 Pro Max'in arasında çok büyük bir fark olmadığını söyleyebilirim. Elimde iPhone 11 Pro olmadığı için iPhone 11 Pro Max ile çektim. Ama iPhone 11 Pro kullandığımda da arada çok büyük bir farkın olmadığını gözlemlemiştim. Eğer kamera performansı sizin için çok önemli değilse iPhone X'i de tercih edebilirsiniz. iPhone 11 Pro serisini de tercih edebilirsiniz. Burada aslında sizin bütçeniz önemli. Eğer bütçeniz biraz daha iyiyse iPhone 11 Pro serisini tavsiye ederim. Daha uzun yıllar kullanmada 2 yıl daha fazla güncelleme alabileceğinizi unutmamanız gerekiyor. Eğer bütçeniz kısıtlı ise iki telefon arasında gerçekten de öyle çok büyük bir fark yok. Burada gördüğünüz gibi sadece bir modelin Max olması, yani ekranının daha büyük olmasından dolayı biraz farklılıklar vardı. Ama herhangi bir sosyal medya kullanımında ya da işte internet kullanımında bir farkının olmadığını çok net bir şekilde söyleyebilirim. Bunun için bütçeniz yeterli değilse zorlamaya gerek yok. Bütçenizin yettiği telefonu almanız yeterli olacaktır. Hatta iki telefona da bütçeniz yetmiyorsa diğer videolarımı izleyerek iPhone 8'in inanılmaz performansını da görebilirsiniz. Burada size söyleyeceğim en önemli şey güncellemelerden kaçınmanız. Çünkü ne kadar güncelleme yaparsanız telefonunuz o kadar yavaşlıyor. iOS 16 serisi yayında ama benim iki telefonumda da 15 serisi var. Çünkü 16'ya güncellenen bir 11 Pro Max ile karşılaştırmıştım telefonumu ve 16 olan çok yavaştı. Bu yüzden güncellemelerden uzak ne kadar kalırsanız telefonunuzu o kadar uzun süre kullanabilirsiniz. Bu videoyu burada tamamlayalım. Abone olur beni desteklerseniz çok sevinirim. Çünkü buradaki bütün ekipmanları ya da aldığım telefonları kendi bütçemden alıyorum. Tamamen objektif bir şekilde düşüncelerimi telefon almak isteyen kişilerle paylaşıyorum. Paranızı boş yere çöpe atmamanız için aslında bir nevi çaba gösteriyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.